iki bin üç yılında A K P iktidarı zamanında zina suç olmaktan çıkarıldı. Kimin zamanında çıkarıldı suç olmaktan biliyor musun?
Ya bunlar vallahi yönetemez. S K K'yı batırmış adam, S K K'yı.
Allah belanı versin baba.
Sen Hizbullahçı teröristlerle aynı ittifakta değil misin?
Ben vatanımı satırım da ben de hainim. Amerika ne diyor? Amerika, Amerika ne diyor?
Allah
La ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diye.
Ya S K K diyorsunuz ya.
Onu Allah söyledin, o gitti.
Bunlar hayatını yaşamış gitmiş. Ya millet uzayda arsa parselliyor. Millet uzaya çıkmış. Biz hala da burada bir...
Sende o zaman kan bozukluğu var.
Aslında uzaya giden Türkiye'de, sana haberin yok.
Me.
Ay, atın bokundan arpa yedim, atın bokundan. At sıçardı, atın bokundan arpa toplardılar, arpa.
Türkiye'de zina suç olmaktan kaldırıldı.
Allah'a şükür et. Osmanlı geliyor, korkuyorlar. Hepsi tir tir titrer. Evet. Seçim Çanakkale Savaşı'ndan zor.
Ne kolay öyle suçlama. Ne kolay. Ecevit giderdi, Demirel gelirdi. Demirel giderdi. Hidayet nasip etsin. Hidayet nasip etsin.
Seçimlerde hangi adayı destekliyoruz bunu soruyoruz.
Dürüst, ahlaklı, çalışkan, hırsız değil, ahlaksız değil. Onu destekleyeceğiz. Dürüst kim? Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederiz.
Millet İttifakı.
Peki neden Millet İttifakı, bunu da soralım size.
Değişmesi lazım artık.
Değişiklik şart.
Evet, evet, aynen. yirmi senedir yönetiyorlar. Teşekkürler. İnşallah Millet İttifakı gelir.
Merhabalar.
Merhaba.
Önümüzdeki seçimlerde hangi adayı destekliyoruz?
Kılıçdaroğlu.
Peki neden Kılıçdaroğlu?
Bilgili olduğu için. yirmi yıl yeter abi.
Değişiklik şart diyorsunuz.
Şart. Şu emeklerin aylıkları düzelsin. Herkese refah yüzeye, yüzeye gelsin. Her gelir dağılımı düzelsin. Böyle dengesiz olması. Bir tarafta uğurlukla para gider. Bir tarafta adam çocuğuna ayakkabı alacak parayı bulamaz. Bir de on beş milyon yabancı var. Bunun hepsini göndersinler. Adam hayat boyunca başına kalacak hali yok ya. Birisi gelip idare edecek. Bir kişi meselesinden değil. Bir parlamento olması şart. Parlamento olmadığı takdirde ne kendi, kendi hakkımı savunacak kişi var, ne benim hakkımı savunacak kişi var. Bir sürü gençlerimiz hepsi boşta. Yazık, günah. Değil mi? Doğru mu? Yanlış mı? Heh, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Efendim, saygılar.
Hoşça kalın. Sağ olun.
Ee, hata ettiyse kusura bakma.
Estağfurullah, Ne demek? Ne demek?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Estağfurullah. Hoşça kalın.
Ben her zaman gençlerin yanındayım.
Sizlere de soralım.
Gençler bizim başımızın tacı.
Sağ olun. Seçimlerde hangi adayı destekliyoruz? Sorumuz bu.
Ha, abi oy bölmemek için aslında Kemal Kılıçdaroğlu'na vermeyi düşünüyorum da aklımdaki net fikir Sinan Oğan. Sinan Oğan'a vermeyi düşünüyorum. Onun dışında belli bir aday yok. Yani C H P'yi savunsak H D P var bir tarafta. Diğer tarafta Hüdapar var. Yani ikisi de kesin bir seçim değil. Hani AK Parti zaten gözden çıktı artık benim gözümde.
Değişiklik şart mı diyorsun?
Yüzde yüz şart. Yani C H P tek yol gibi ama Her, herkes kararsız şu an. Kime sorsanız yani oy bölmemek için Kılıçdaroğlu'na veriyor gibi bir şey. Ben de aynı şekilde Kılıçdaroğlu'na vereceğim sanırım. Yani hala net fikir yok.
Sence nasıl sonuçlanacak bu seçimler? Kim kazanacak?
Bence ikinci tura kalır ama ikinci tura kalırsa da yine AK Parti kazanır gibime geliyor. Maalesef.
Maalesef.
Maalesef. Maalesef.
Teşekkür ederiz.
İyi günler.
Size de soralım. Seçimlerde seçimlerde hangi adayı destekleyeceğiz? Kimi destekliyoruz?
A K Parti.
Kim uyuşturucu ve uyarıcı maddelerine engel olmak istiyorsa ben onları tercih ediyorum. Do you understand?
I see.
Uyuşturucu ve uyarıcıya karşı olanlara oyumuz ona.
Teşekkür ederiz. Sizlere de soralım. Seçimlerde kimi destekliyoruz?
Vallahi kim kazanırsa onu destekliyoruz. Hiçbir şey yapamam kendim.
Henüz kararsız mıyız?
Evet. Allah hayırlısını versin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Just
It's, it's about elections in Turkey.
It's about elections.
Election.
Okay. Kılıçdaroğlu and Erdogan. Okay.
Who, who do you prefer?
Uh, I would prefer uh, someone who will uh, establish peace in Aegean and Mediterranean.
Erdogan, Erdogan.
But Erdogan is my favorite.
<laughs> Okay.
Bye bye.
From, From Yunan. From Yunanistan.
Seçimlerde hangi adayı destekliyoruz?
Vallahi Sinan, şey, Sinan Oğan. Çünkü niye? Artık eee, normalde ben İYİ Parti, M H P'liydim.
Evet.
Ama Bahçeli'yi bazı şeylerden sonra artık, çünkü bir insan birisine kötü söz söyleyip de sonra beraber olması bana çok tuhaf geliyor. Yani şimdi milliyetçiliği ayaklar altına sermek ne demek? Biz hepimiz vatandaşız. Hepimiz bu bayrak için, hepimiz bu millet için mücadele ediyoruz değil mi?
Evet.
E o zaman milliyetçilikte vatanseverlik bir başka bir deyiş yani. Bunu e, M H P benim için bitti yani. Ben yıllarımı verdim. Ben M H P gönül veren bir insanım. O yüzden Mustafa Oğan diyorum. Şey, e, o yüzden de yani normalde İYİ Parti'yi çok seven bir şeydim. Yani gidişatı falan filan. Fakat İYİ Parti'nin masadan kalkıp tekrar masaya oturması biraz beni yadırgadı yani. Eğer masadan kalksaydı, tek başına bir şey yapsaydı birleşme daha bir avantajlı, daha bir mantıklı olurdu. Çünkü sağ partiden oy toplama oranı daha yüksek olurdu. Ama şu anda masaya oturduğu için ha fark etmez. Biri P K K destekli diyor, biri Hüdapar. Yani biri Anya, biri Konya. Hiç farkı yok benim için. Yani o da aynı tecrübe, o da aynı tecrübe. Unutmadık yani. Gaffar Okkan'ı unutmadık. Muhsin Yazıcıoğlu ölümünü unutmadık. Sinan Ateş'in ölümünü unutmadık yani. Gerçekten M H P'li olarak yüreğinde M H P taşıyan kişiler bunu unutmaz. Ama yok. Yalandan yere ben M H P'liyim deyip de çıkar düşürenler onlar, onlar ben M H P'li görmüyorum yani. Onlar milliyetçi olarak görmüyorum yani.
Ama şunu istiyorum. Ülkemin hangisi hayırlısı, kim hayırlısı o gelsin. Ülkem için, vatanım için. Çünkü niye dersen bugün sabah oldu, artık akşam olur. Ama yarını kimse düşünmüyor. Bütün siyasetçiler yarın önemli bizim için. Bugün akşam oldu. Bugün sabah oldu, akşam olur. Ama yarın bizim çocuklarımızın geleceği, torunlarımızın geleceği. Bizim atalarımız, dedelerimiz bize bu devleti, bu vatanı teslim etmiş. Bizler ne yaptık onlar için? Hiçbir şey. Bizler onlar için gidip bir dua okuyoruz değil mi? Bizim çocuklarımız, bizim torunlarımız bize Allah için dua okuyacak mı acaba? Onu düşünebiliyoruz muyuz? Onu kimse düşünmüyor. Herkes kim olursa olsun, herkes cebini, herkes amaç, gaye, bugün, bugün diye bir şey yok. Günü kurtarmanın cebinde. Amaç günü kurtarmak değil. Bu A da gelse, B de gelse, C de gelse önemli değil. Önemli olan gün değil, yarını kurtarmak. Yarın bizim için önemli. Biz çocuklarımıza ne bırakıyoruz? Bize atalarımız bak Kore'de savaş yapmış, Çanakkale'de savaş yapmış. Hepsi beraber, birlik beraberlik olmuş. Biz atalarımız için, milletimiz için yarına ne bıraktık? Şu dayıma sorsan, şu dayıma sorsan yarın atası için ne bırakmış? Hiçbir şey. Bana sorsan ben çocuklarım için ne bırakmışım? Hiçbir şey. Boş bir gelecek. Eskiden şimdi şu Ramazan mübarek günde ne yapıyordu? Sultanahmet'te insanlar birbirine akın akın birbirleriyle toplaşıyordu. Şu anda öyle bir şey yok. İnsanlar birbirine saygı duyuyordu. Gençlerimiz, ben gençliğimde, ben şimdi bazen bakıyorum, ben gençliğimde mi acaba biz yanlış yapıyorduk, şimdiki gençler mi? Şimdiki gençlere bakıyorsun, bacak bacak üstünde, bilmem sigara elinde, bilmem ne falan filan. Bak, bir defa mesleki eğitim bitti. Şu an aşçı bulunamıyor. Şu an bilmem ne yok. Hani eğitimde de çok geri kaldık. Yani şimdi yaşlıya soruyorum, bu amcaya desem ki Avrupa'ya gittim desem, ya ben Avrupa'da ne yapacağım? Avrupa ne yapacağım değil. Avrupa'ya göreceğim, genel kültürünü öğreneceğim bak. Bak.
Avrupa Osmanlı'dan almış şey bütün kesin şeyler, sen geç Avrupa'yı.
Dinle amca bak, dinle, dinle bak, bir dinle. Bak Avrupa'nın kültürünü, kötü kültürünü, bak Alman polisi bana ne dedi biliyor musun?
Avrupa Avrupa deyip de
Biz dedi çok zenginiz dedi.
Osmanlı olmasa onlar tuvaleti bilmiyorlar.
Bak, bak, bak dinle, dinle bak, bak dinle amca bak. Osmanlı adam dedi ki, Alman polisi bana dedi ki, bak Asma adam bana dedi ki biz dedi çok zenginiz dedi. Evet niye? Tabii dedim, sanayi sizde, Mercedes sizde, her şey sizde dedim. Siz zenginsiniz dedim. Yok aydın dedi. Biz öyle değil dedi. Biz sizin en iyi kültürünüzü aldık. Siz bizim en kötü kültürümüzü aldın dedi. Aldınız dedi. Bak işte biz Avrupa'da kötüyü yahu çalıştırdılar da amca bak akıllı olacaksın.
Bizi çalıştırdılar senelerde, karnı tokluğuna çalıştırdılar. Onlar haberi var mı?
Rabbim hepimize bak şimdi bu amcaya söylesem Rabbim hepimize akıl, fikir, düşünce, beyin vermiş. Ya hangi birimiz Allah rızası için bir saat Kur'an-ı Kerim okuyoruz? Hangi birimiz? Şimdi sorsam bir ilahi amcaya bak abladan başka var mı? Yok. Ben de dahil.
Anlatabildim mi? Kimseye bir ayet sorsan bilmez.
Beni dinle kurban, ben sana bir şey söyleyeyim.
Bak din, din Allah rızası.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diye Müslümanım.
Bir dakika tamam, bir dakika dinle. Dinle bak şimdi amca soruyorum.
Müslümandır.
Am, ama amca, amca.
Onu her adam diyemez. Ha?
Amentü billahi ve meleketi ve kütübü ve resulü vel yevmil ahiri hayri ve şerri kaderi vel vasu.
Meleklere inanmak, kitaplara inan, Kur'an'a inan, bunlara inanacaksın da.
Bir dakika. İşte bak çok kısa.
Söylüyorsun da.
Aslında o değil. Kader, kader nedir? Doğmak kaderdir, ölüm de bir kaderdir. Kaderi insan kendi çizer. İyiyi kötüyü kendi bulacak. Biz iyiyi kötüyü bulamıyoruz. Biz iyi, doğruyu, yanlışı göremiyoruz. Biz bugünü kurtaralım, tamam mı? Yemeğimizi, alnımızı doyuralım, açlığımız bitsin, yarın kim olursa olsun. Öyle yok. Bugün değil. Bugün ben sabah oldu. Yarın akşam, bugün akşam olur. Yarın torunlarına şuradaki vatandaş ne bırakmış? Allah rızası için.
Şimdi bir dakika.
Ne bırakmış? Hiçbir şey.
Bir dakika.
Benim evladım bana yarın diyecek ki Allah belanı versin baba. Senin atan deden savaşmış, vatanı sana bırakmış. Sen bana ne bıraktın? Hiçbir şey.
Onu göreceğiz, doğru konuştun. Sana bir soru soracağım.
Sor. Sor baba.
En büyük nimet nedir?
Şey diyeceğim, ben bir dakika, bir dakika,
En nimet, en büyük nimet biliyor musun? Nedir biliyor musun?
Nedir söyle.
bir dakika.
Önce ekmek, sonra Kur'an-ı Kerim.
Aa, sıfırda kaldın. En büyük nimet akıl, akıl.
Sıfır.
Akıl olmasa nimet değil.
Akıl, akıllı zaten Allah sana vermiş.
Ya nimet zaten büyüktür.
Pekala amca, bugün Allah sana için ne yaptın?
Allah için namaz kıldım, oruç tutuyorum.
Oo, bak, bak işte yanlış burada.
Ha, e, bak şey, bir dakika, Allah için bir fakire bir şey verdin mi?
Bak bir dinle.
O.
Ben verdim bak, bugün yaşlı yaşlı bindi trene bak. Bak çocukla aile bindi, kalktım. Dedim ki bu Allah.
Onu söyledin, o gitti. O iş bitti.
Bak bir şey anlatayım. Bak ben sana seninle konuşuyorum şu anda bak.
O iş bitti. O iş bitti.
Bir dakika bak bak şu anda seninle konuşuyorum.
O, o hayır gitti.
Hayır değil bak bak. İşte bak Allah kimse bir şey yapmıyor arkadaşlar.
Bak bana bak bana. Bir dakika durun ya. Bak bak burada bir dakika. Bak burada burada mikrofonu gençlere ver kardeşim, bak şimdi.
Allah için ekmek
Bunlar hayatını yaşamış gitmiş. Gençler işsiz var. Gençler okul okumamış. Ya millet uzayda arsa parselliyor. Millet uzaya çıkmış. Biz hala da burada bir, bir tane küçük bir tane bir tane küçük suyu beş liraya alıyorlar.
Niye ya uzaya giden?
Gelmişsiniz burada. Ya bırakın bu şaka.
Türkiye aslında uzaya giden Türkiye'di, sana haberin yok.
Nerede nerede? Böyle mi gitti?
Bir dakika bak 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 bak.
İhaleler ve Türk dünya korkuyor.
Bir dakika Hacı abi bak bak.
Dünya dünya.
Bir dakika yine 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 bak bak.
Toptan tanktan.
Hacı abiye cevap veriyorum bak.
Suç sende. Yok abicim bir dakika.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Suç sizde. Suç sende. Suç senden. Bu mikrofonu böyle uzatsan bunlara, bunlar konuşur.
Bir dakika bir şey diyeceğim.
Gençlere ver. Gençlere ver abi. Bunlara anladın mı?
Bak bak bir şey diyeceğim. Tamam amca biz uzaya gittik.
Dayı.
Bir dakika bir dakika bir dakika bak bak. Beyler bir saniye. Biz uzaya gittik değil mi?
Me.
Ya bak şu anda iki günden beri bir dakika bak bak uzaya gittik değil mi? Bak amca ben size şunu söylüyorum.
Bir dakika şimdi bak.
Bir dakika bir dakika dinle dinle. Biz uzaya gittik değil mi arkadaşlar? Pekala üç günden beri İ M C uzay şeyimiz bizim. Neden? Şu anda üç günden beri gidemedi. Madem biz uzaya gittik. Hadi cevabını verin. Hadi cevabını verin.
Şimdi bak beni dinle.
Allah sizden razı olsun.
Şimdi
Gençler neden bu kadar eleştiriyor sizi?
gençler bizi mi eleştiriyor? Gençler benim de genci var. Çalışmıyor ki. İşe girmeye çalışmıyor. Hazıra alıştırdık. Alışa, hazıra alıştırmışız.
Hazır yer için.
Diyorsunuz ki biraz suç da bizde aslında.
Tabii Ben ben köyden kovulmuşum. Amcam babam kovdu. Geldim burada çöplerde yattım.
Kim araştırdı bunu acaba?
Ya. Ha, onun için gençler çalışmıyor. Gençler ne istiyor? Masa istiyor. Bana masa, bir de bir çaycı. Onun için çalışmıyorlar.
Şimdi gençler rahat.
Rahat tabii ya, babası.
Rahat şimdi gençler.
Babası yediriyor, içiriyor.
Aileden geliyor. Aileden, aileden geliyor. Şimdi şimdi ne oluyor?
Çekmişim tabii.
Aman.
Ay, atın bokundan arpa yedim, atın bokundan.
Çocuğum ezilmesin.
Tabii.
Ha, onu hatırla işte. Atın bokundan arpa.
Mısır'dan buraya gelmiş.
Ha.
Kolay gelmedi.
Sen at.
He he.
Affedersin.
Ebe ebe. Neyse gel çalış.
Bak, bak.
Ebe ebe ebe. Evet evet.
Şimdi bak, atın benim dedem biz at sıçardı, atın bokundan arpa toplardılar arpa.
Üretim.
Nerede üretim yok? Kim açtı ya?
Nerede var? Hani doğuda var mı? on bir, on bir, on bir tane.
Şükür. Allah'a şükür yoktur.
Beni dinle.
Allah'a şükür et.
on bir tane il yok olmuş.
O niye oldu sana söyleyeyim.
He?
O yokluktan mı oldu?
Yokluktan demiyorum.
E neden oldu söylesen.
Neden mi oldu?
He söyle.
Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu durumdan öyle oldu.
Orada doğru söyledi.
Ha.
Niye?
Peygamber, peygamberler diyarıydı o, o doğu.
Ha, niye biliyor musun Allah'a şükür etmedi?
Şimdi
Yedin içtin, şükür yok.
bir şey söyleyeceğim. Hepimiz Müslümanız ama komşumuz aç yatıyor.
Ha, tamam ben sana bir şey diyeyim.
Biz bunun farkında değiliz.
Ben kabul etmiyorum onu.
Bolluk var orada. O en zengini.
Etmiyoruz. Şimdi ne oluyor biliyor musun?
Etmiyorum.
Ben şimdi namazımı kılayım. Akşam evime gideyim, kimse karışmasın bana. Öyle bir şey yok.
Öyle bir dünya yok.
Öyle bir şey yok. Şimdi komşu ne oldu? Aç yattı.
Öyle bir dünya yok.
E buna kim sahip çıkacak? Müslüman değil miyiz? Müslümanız yani.
Şimdi bir şey söyleyeyim mi? Hani bu tartışmalar güzel de dünyayı bu telefondan yönetiyorlar.
Adalet, adaletsizlik var.
Herkesin elinde telefon, özellikle genç kesimin, biliyor musun? Ee, bir rabıta yok. Allah'a yakın olup bir rabıta kurmak lazım, biliyor musun? Bu rabıtayı kuramadığımız zaman bu işin sonu ne biliyor musun? Bu telefonlarla idare edenler bu işin sonunu sana söyleyeyim mi? Haçlı mutfağı, domuz domuz çorbası kuyruğu olur. Hepiniz domuz, anladın mı? Haçlı çadırının önünde domuz çorbası kuyruğuna gireriz. Öyle parayı da pullu falan ve boş konuşmaların şeyi yok. Hani bu bayrağın altında yaşamamıza amcanın dediği gibi şükredeceğiz.
Ya siz geçmişi görmediniz.
<clears throat> Allah
Gençler görmemiş geçmişi.
Şükür yok.
Ama şöyle bir şey var dayı.
seksenler, seksenli yerlerde bile tartışabilir miydiniz?
Şimdi şöyle, tamam haklısın. Şimdi şöyle bir şey var.
Yok.
Şimdi gençler buraya TikTok indirmiş, Instagram indirmiş, oradan para kazanıyor.
Gelirdi tık bu solcu, bu sağcı, bilmem bu ne bu ne. Şu anda ya.
Kimse çalışmak istemiyor ki.
Ya kazansın.
Aynen aynen.
Ama çalışmak istemiyor.
Şimdi bak kurban.
Bir TikTok'tan gelir kaynağı yapmış. Meslek yetişmiyor.
Rahmetli Erbakan'la Ecevit Kıbrıs'a çıkarma yapacaktı. Top, Amerika dedi silah vermiyorum, vuramazsın. Hemen durdun orada. Yoksa biz orayı komple bitirmiştik. Şimdi Devletler Osmanlı'dan gel, Osmanlı, biz Osmanlı torunuyuz. Osmanlı geliyor, korkuyorlar. Hepsi tir tir titrer bütün devletler. Evet.
Aynı altına sıçıyorlar valla.
Vallahi da korkuyor billahi, sana yeminle konuşuyor. Hepsi tir tir titrer. Şu silahlar, şu uçaklar, şu toplar, şu tanklar.
Soru neydi? Öncelikle soruyu bir alayım. Tam soru ne?
Şuydu, e, konu biraz dağıldı aslında.
Heh.
Seçimlerde hangi adayı destekleyeceğiz diye.
Tamam.
Belli de daha belli. Kimi destek?
Dayı bir bana müsaade.
Delikanlı bir şey söyleyebilir miyim? Dün akşam bir video izledim. Meral Akşener konuşma yaparken farkında olmadan istavroz çıkarmaya başlıyor. Bak şu hareketi yapıyor, bunu yapıyor. Birdenbire kendini toparlıyor. Hemen devamını getirmiyor. Şöyle bir gerçek var. Bu insanların milli olmadığı söyleniyor. Yani e, ateş olmayan yerden duman çık- çıkmaz derler. Ve bu insanlar bu ülkeyi yönetecek ve bağımsız olarak yönetecek. Mümkün değil arkadaşım. Mümkün değil. Hayır, Tayyip Erdoğan değişebilir, istemeyebilirler ama bu Tayyip Erdoğan düşmanlığı nedir? Bu adamın yaptıklarını yani değil ama işte bak o gitsin diye, o gitsin diye. Şu yapılan işlere bakın ya, şu işlere bakın. Ben elli altı yaşındayım delikanlı. İki gün önceden biz S S K'ya giderdik sıra almak için.
Gece saat
Geceleyin, geceleyin doktora muayene oldun şans o gün. Olduktan sonra da eczane kuyuna girerdin, hastanenin içinde kuyruk dışarı taşardı, ilacını alamazdın, ertesi gün gelirdin. Nasıl? Tabii canım yani bunlar artık insanlar görsün arkadaş.
Dostlar bak çok kısa söyleyeceğim.
Doktor beğenmiyorsun şimdi.
Şimdi abim bir, bir iki dakikada bana müsaade et.
Şimdi doktor beğenmiyorsun ya.
Aynı kafadayız. Abim şimdiki e, Tayyip Bey'in karşısındaki aday Kılıçdaroğlu. Ne diyor? Özerklik diyor. Kardeşim eğer bu devlet, bu millet eğer bölünecekse bizim asla ve kata hani aklımızı başımıza devirmemiz gerekiyor da o tarafa da yatmamamız gerekiyor. Yani bugün Meral Akşener dediğiniz İYİ Partili sözde ülkücü kadın. Yani bir tavırlarına, bir tarzlarına dikkat edin. Milletvekili olarak, aday olarak sunduğu adamlara bir bakın. C H P'nin milletvekili olarak sunduğu adaylara bir bakın. Bunların arasında kaç tane P K K'lı var? Bak söylüyorum, ismim Turan Dinç. Her tarafta bulabilirsiniz. P K K'lı adayı var mı? Var. Efendim FETÖ'den şüpheli Taraf Gazetesi'nin yazarı var mı?
Var, var, var.
Var. Şöyle bir bakın. Bu vatan hepimizin ya. Önemli olan Recep Tayyip Erdoğan değil.
Memleket, memleket ya, memleket ya.
Vatan, dava. Biz davamız için, vatanımız için oyumuzu kullanacağız. Bu şartlar altında benim alternatifim yok. Benim alternatifim yok.
Bir de bir şey söyleyebilir miyim?
Varsa Recep Tayyip Erdoğan diyorum. Başka da bir söz söylemiyorum kardeşim.
Şimdi bak.
Allah Allah, başka bir şey yok.
Şimdi bana dinle. Bir de ne var biliyor musun? Bu seçim var ya, seçim Çanakkale Savaşı'ndan zor. Desen niye zor? Biliyor musun sen? Niye zor? Çanakkale'de düşman belliydi. Burada düşman belli değil. Düşman içimizde.
Sakin olalım.
Şimdi bunlar ne diyor? Tayyip gitsin, biz Amerika'ya teslim olalım. Amerika I M F'yi göndersin, I M F'yi, I M F gelsin bize komut versin. Şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın.
Hadi git Andımızı kaldırdı.
Adam sokakta yatıyor.
Hadi git. Sayesini yazıyor. Sen de o zaman kan bozukluğu var. Senin kanın bozuk.
Bunlar tuttuğu partiden leman alacak. Leman. Oradan bana bir şey gelmedi, ben o partiyi tutmam. Niye biliyor musun? Benim benim on tane kayınçom var. O kayınçolar gitti ahirete. Bunlar hep oradan lemalanır. Bu vermediği için oradan.
İşin arkasında böyle bir durum var diyorsunuz. Yani.
Ha.
Bundan dolayı.
Bunlar lemalanan bir. Bana bir şey vermedi mi ben Allah için bir şey yapmam. Ben kendim için çalışacağım.
Peki sizce e, nasıl sonuçlanır bu seçimler? on dört Mayıs seçimleri sizce nasıl sonuçlanır?
on dört Mayıs seçimleri çok güzel. Niye biliyor musun? Hakla batıl savaşıyor bu anda.
Hayırlısı neyse.
Hakla batıl.
Yani diyorsunuz ki inananlarla
batıl görme yani.
Ya şimdi bir dakika kurban. Ya ben vatanımı satırım da ben de hainim.
Ya estağfurullah. Kimseye niye ne kolay söylüyorsunuz öyle hainliği?
Ya niye diyor bir dakika. Ya ne diyor bak.
Ne kolay.
Ya pek şey ne diyor biliyor musun?
Batıl, hak batıl. Kalplerdeki Allah bilir.
Amerika ne diyor? Amerika Amerika ne diyor?
Allah bilir kalplerdekini.
Diyor ki, biz, Biz destekleyeceğiz bu partileri.
Yalnızca Allah bilir.
Biz destekleyeceğiz.
Amerika herkesi destekler.
Ben doğru.
Kime? Onu bugün onu destekler, yarın bunu destekler.
Ya Amerika şimdi niye Tayyip'i niye sevmiyor?
Ya dün seviyordu da bugün niye sevmiyor kardeş?
Şey kesildi.
Neyi kesildi?
Yemi kesildi.
Ben de Tayyip'e çok oy verdim.
Bunlar versinler yem o zaman. Ne var o zaman?
Günahımı ver.
Kısa ve
Gideceğim rakibi kim sonra vereceğim.
Ya sen
Baba rakibi kim sonra vereceğim.
Biri yer dayı. Hacı abi. Biri yer biri bakar.
Aynen öyle.
Kıyamet ondan kopar.
Ya kimse baktığı yok ya.
Biraz da bunlar yesin ne var yani?
Ya bunlar vallahi yönetemez. Ya kendini yönetemiyor ya. Ya kendini yönetemiyor adam.
Ya. Diyorsunuz ya diyorsunuz ya.
Ya S K K Ya
Allah Allah. Üç yıldızı taktın diye.
Ya takarım. Yıldız
Bayrağımı hemen sen vatansever oldun. Ben vatan haini mi oldum yani?
Ya
Ne kolay öyle suçlama. Ne kolay
Ya bu adam S K K'yı batırmış S K K'yı ya.
Hepimiz de bu vatanı seviyoruz. Hepimiz
Bu adam S K K'yı batırmış adam S K K'yı. Bir S K K'yı yönetemedi ya.
Kim?
S K K Genel Müdürü Türkiye yönetebilir mi ya?
Gelirse yönetemez diyorsunuz. Yani gelirse yönetemez diyorsunuz.
Tayyip Erdoğan.
Yok yok şunu soruyorum. Yani Kılıçdaroğlu kazanır da gelirse yönetemez diyorsunuz.
Yönetemez tabii ya. Yönetemez abi. Bu memleket battı.
Bak
Battı tabii.
Tamam.
Gel. Soralım. Soru karşı cevap yapalım. Gel.
Bunu desin bitsin bu iş ya.
Gel.
Ne var bunda ya? Ben karşıyım muhalifim diye ben vatan haini oluyorum,
Varsa abi sorusu olan sorsun.
Yok. Vatan haini.
FETÖ'cü oluyorum, terörist oluyorum.
Ya sen değilsin.
Şimdi camiden çıktım, ağzım oruçlu.
Allah kabul etsin.
He.
Bizim de ağzımızda olamazsın.
Ben niye vatan haini oluyorum babam?
Sana demiyor ki o öbürlerinin için.
He. Ya eskiden,
Senin için demiyor ki bu.
Abi
eskiden Ecevit
Senin
şimdi bırak.
giderdi, Demirel gelirdi.
için demiyor. Buradaki, buradaki halk için diyor.
Demirel giderdi, öbürü gelirdi.
Ha.
Erbakan bu Türkiye'yi en iyi yöneten kişi Erbakan'dır.
Evet.
Allah ondan razı olsun. Milli görüş.
Her şey yapan da Erdoğan değil mi?
Bir, he, e, tamam bak ne
Onun
Pardon.
işte ne güzel.
sayesinde de uçaklar şeyler şey.
E bugün milli görüşün devamcıları gitmiş C H P ile koalisyon yapmış.
Evet. Kimi?
Abi.
Abi boş ver.
Kimse çıkartamaz.
Ya
Abi buyur abi.
Onu, onu kimse çıkaramaz onu.
da boş ver.
Buyur abi.
Abi olmaz.
Bugün eski milli görüşçüler bugün gitmiş şeyle Kılıçdaroğlu'yla ko- koalisyon yapmış.
yirmi birinci yüzyıldayız abi, olmaz.
Ya yapabilir.
Eskiden de eskiden de Erbakan'la Ecevit koalisyon yapmamış mıydı?
Yaptı.
E bir fenalık mı oldu? Kıbrıs Barış Harekatı, Harekatı'nı yaptılar.
Ya şimdi
Kıbrıs'ı kurtardılar. Bunda bir kötülük var mı? Koalisyon niye kötü olsun babam?
koalisyon olsun da başka şeyler olsun mesela.
Neyse
Ne olsun?
Ha?
olsun mesela.
Mesela
Uzaya mı
Ne olsun?
yani, ya.
çıkacaksınız? Ne istiyorsunuz artık?
Abi Kılıçdaroğlu.
Abi
Bak, gelecek, alırsınız, gelecek. Alırsınız. Alın.
Abi bak bir şey söyleyeyim mi? Çok pardon ya. Özür dilerim. Bak abi bir şey söyleyeyim sana.
önemli değil. Önemli olan bu memleketin işi gücü rast gitsin ya
Gerçekten yirmi birinci yüzyılda yaşıyoruz abi.
Tabii.
kardeşim ya.
yetmiş seneye yakındır sağ parti yönetiyor.
Evet.
Vallahi gerçekten çok güzel yönetiyor.
Niye? Evet.
Hiçbir şekilde yönetemiyor abi. Gerçekten bir hani
Niye? Niye yönetemiyor?
nasıl yönetebiliyor mu?
Evet, nasıl yönetemiyor?
Peki abi bir şey söyleyeceğim. Nasıl yönetiyor?
Ya benim memleketime dinle, benim memleketime eşek gidiyordu.
A değil memleket diyemiyorum sana. Bir saniye bir dinler misin?
Bak dinle, benim köyüme eşek gidiyordu, affedersin, şehrime, şehrime, vilayete.
Şu an farkı yok zaten. Sahibinden nokta com'da yine satıyorlar abi.
Ha, şimdi uçağla gidiyorsun.
Yine farkı yok.
Buradan biniyorsun memlekete, uçağla gidiyorsun. Havaalanında seni karşılıyorlar.
Abi ülke gelişti artık. Gelişti. Siz gelişemediniz.
Havaalanı havaalanı hikaye.
Siz, siz. Siz gelişemediniz.
Bir ülkeyi kalkındıracak olan ahlaktır, eğitimdir.
Siz.
Ahlaklı olmanın temeli de aileden geçer.
yetmiş, yetmiş kişi bir şey söylüyor.
Aileden.
Bir sen karşı çıkıyorsun ya.
Bugün aileler niye dağılıyor biliyor musun?
Evet.
Türkiye'de zina suç olmaktan kaldırıldı.
Evet. Ya, ya var, suçu yok.
Eskiden zina takibi şikayete bağlı olan bir suçtu.
Suç, suçu,
Bugün Müge Anlı'nın programına çık. Kadın diyor ki komşuma kaçtım, ona kaçtım, kayınpederime kaçtım, bilmem neye kaçtım.
suçu yok demiyorum. Ben yani suçu yok, yok demiyorum ben.
Niye diyor bunu mu biliyor musun? Zina suç olmaktan çıkarıldı. Kimin zamanında çıkarıldı suç olmaktan biliyor musun?
Ya ben suçu var diyorum. Ya çıktı ama çıktı şimdi.
iki bin üç yılında A K P iktidarı zamanında zina suç olmaktan çıkarıldı. Bunu biliyor musun? Ha, bunu biliyor musun?
Ben ben tek bir şey söylemek istiyorum.
Ya.
Dayı dayının e,
Eskiden otellere girerken evlilik cüzdanı sorarlardı. Şimdi hiçbir yerde sormuyorlar. Niye sormuyorlar kardeşim?
O şimdi devletin
Hükümet senin elinde, iktidar senin elinde. Bir gecede kanun çıkar.
yaptı mı? Daha o zaman ne diyor?
Evlilik cüzdanı olmayan otellere giremez de, pansiyonlara giremez de.
Sen sen diyor halka halka baskı yapıyorsun diyorlar öyle dediğin zaman da.
Kimse diyemez abi.
E, diyorlar. Birçok biz, biz içindeyiz, biz içindeyiz.
Kim zinayı bak suçu bak bizim hepimizin birlik olup birlik olup aile yapısına sahip çıkmamız lazım.
Ha, içindeyiz biz. Ha, ha, doğru.
Türk gençlerinin geleceğine sahip çıkmamız lazım.
Birlik olalım. Birlik olalım. Vatan, vatan için, vatan için çalışan kimse.
Bugün kim bugün kim zinayı suç olma zinayı suç ya sayıyorsa ona oyumuzu vermez, ona desteklememiz lazım.
Bana bak, vatan, vatan için çalışan, vatan için.
Bugün kim otellere otel Otellere girerken bak bugün otellere kim on sekiz yaşındaki çocukları evlilik cüzdanı olmadan alıyorsa onu göndermemiz lazım.
Kimse sağcı solcu ama Vatana da kurşun eden benim askerimi, polisimi
Hepimiz askere gittik, gideceğiz abi.
Hayır,
Gel deseler sen gitmez misin askere?
Giderim. Şimdi Ben yine
e ben de giderim. Ben şimdi vatan haini mi oldum?
Sen hala tutmuşsun terör örgütü, terör örgütü. Bırak terör örgütü ya. En, en büyük terör örgütü siz oldunuz başımıza.
Allah hepimize hidayet nasip etsin.
Ben,
hidayet nasip etsin. Hidayet nasip etsin.
Ben tek bir şey diyeceğim.
Islah etsin.
Ben tek bir şey diyeceğim. Dayı, senin üç hilalini gördüm. Sen Türk milliyetçisi misin?
Kafadaki terör var ya.
E sen sen Hizbullahçı teröristlerle aynı ittifakta değil misin Hüdapar'la?
Ya şimdi adam
Sen Türk milliyetçisi değil misin, değil misin?
Ona kalırsa ne oldu dedi. M H P ne diyordu Bahçeli? Şey asacaktı Erdoğan'ı. Değil mi? Dedi mi demedi mi? Peki niye asmadı şimdi?
Ben, Ben
Bir dakika dedi, dedi mi? Ama ne için? Ama vatan için, vatan için birleştirir.
Yani toparlamak gerekirse kısa ve öz, ülkemiz için hayır, hayırlısı olsun hakkımız için. Teşekkür ediyorum burada yorum yapan herkese de sağ olsun.
Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılması için Abdülhamid'in devrilmesi lazımdı. yüz sene tamamlandı Lozan Antlaşması'nda. Türkiye'nin parçalanması için de Erdoğan'ın devrilmesi lazım. Başka şey yok bunun. Asla yok. Ölümüne Erdoğan'ın yanındayız. Son nefese kadar, son damla kanımıza kadar. Bu ülkenin evladı olduğumuz için. Bu kadar.